Hepinize merhabalar. Ben arkadaşlar bu değerli taşları abone olan ve like atanlara vereceğim. Bakın şöyle göstereyim. Yeşiller var. Kaç tane yeşil var? Bakın size göstereyim. Avuç avuç yeşil var. Bunları abone olan ve like atanlara ve bildirim açanlara vereceğim. Arkadaşlar bakın mavilerden de var. En sevdiğim renk bu arada mavi. Burada bir tane daha mavi var. Buralarda bir sürü mavi var. Kısacası şöyle gösteriyorum. Bunlar çok değerli. Bakın yani siz buna he he dersiniz ama bunun değeri kaç liraysa siz okutun. Bunun değeri 100 TL'ymiş ya da 200 TL. Bunlardan iki tane hediye edeceğim. Hangi rengi seçerseniz seçin. Tek like atın ve abone olun arkadaşlar. Tek bunu istiyorum. Onun için abone olup like atın. Bak şöyle siyah sevenlere siyah da var. Şöyle siyah sevenlere siyah da var. Öyle siyah sevenlere siyah da var. Şuralarda var. Bak deniz kabuğu da var arkadaşlar. Deniz kabuğu. Deniz kabuğunu istemeyenler söylesin yani. Bu kadar arkadaşlar. Çok güzel bence. Siz abone olun, like atın ve bu 1000 görüntüleme alırsa bunlar şey yapacağım arkadaşlar. Bunların serisini arttırıp sizlerle bir şeyler paylaştıracağım. Görüşürüz.